Kripto Fero kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda yine yeni bir kampanya ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Smart Valor borsası 13 Mayıs 31 Mayıs tarihleri arasında geçerli bir kampanya başlattı. Kampanyada yapmamız gerekenler öncelikle borsaya bir referans linkinden kayıt olmak ve KYC yapmak. Bu kimlik doğrulamasını yaptığımız zaman 5 dolarlık bir ödüle hak kazanmış olacağız. Daha sonrasında da borsaya herhangi bir kripto para yatırımı yapıp sadece bir tane işlem yaptığımızda da ekstra 5 dolar ödüle daha hak kazanacağız. Bir de referans ödülleri var. Buraya davet ettiğiniz arkadaşınız kimlik doğrulaması yapar yapmaz sizlere ekstradan 5 dolar daha kazandırıyor. Ben de önceki kampanyalarda yaptığım gibi bu kampanyada da benim referans linkimle borsaya kayıt olan referanslarıma bana gelen 5 doların yarısını vereceğim. Bu borsada bana gelen ödülün yarısını vereceğim arkadaşlar. Video kaydı almayabilirsiniz. Bu kampanyada referans bilgilerimi görebiliyorum. Dolayısıyla ödüller dağıtıldıktan sonra bu isimler bana Telegram'dan ulaşırlarsa sadece isminizi soy isminizi söyleyip benden ödülü alabileceksiniz. Ödülü almak için yapmanız gereken tek şey bu videoya bir beğeni bırakıp bir de yorum atmak. Ayrıca videoyu beğenip yorum atan iki kullanıcıma da Telegram üzerinden bir hediye dağıtacağım. Onu orada paylaştım. Telegram duyuru kanalıma katılıp onu da kontrol edebilirsiniz. Kampanya detaylarına geçmeden önce bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zil butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Yapmamız gereken önemli adımlar olacak. Onları yapmazsak eğer ödüle hak kazanamayacağımız yerler var. Buraları kaçırmamak için gerekirse videoyu 2x'te izleyin ama lütfen tamamını izleyin. Detaylarda görebileceğiniz üzere kampanya 13 Mayıs'ta başladı. 31 Mayıs'ta da bitecek. İlk ödülümüz başlangıçta da dediğim gibi sadece bir hesap oluşturmak ve kimlik doğrulamasını tamamlamak. Bunu yapan her kullanıcı 5 dolar alacak. Burada ilk aşamada bizden bunu bahsediyor. İkinci aşamada da diyor ki bir arkadaşınızı buraya davet edin. O arkadaşınız kimlik doğrulaması yaparsa herhangi bir yatırım yapmadan sizler de 5 dolar alacaksınız. Yani buraya yatırım yapamayacak arkadaşlar varsa bile sadece kimliğini doğrulasınlar. Benden gelecek 5 doların 2,5 dolarını hak kazanabilirsiniz bu şekilde. Üçüncü aşamamızda da bizden buraya bir yatırım yapmamızı istiyor. Yatırım yaptıktan sonra sadece bir işlem yaptığımız zaman 5 dolar daha ödüle hak kazanacağız. Ödüller hesabımıza Bitcoin olarak yatacak ve ödüller etkinlik sona erdikten sonraki 4 gün içerisinde hesaplarımıza yatırılacak. Yani etkinlik Mayıs'ın sonunda bitiyor. Haziran'ın 1 ile 4 arasında ödüller hesaplarımıza yansımış olacaktır bir gecikme yaşanmazsa. Şimdi evet, gelelim kayıt olma işlemine. Arkadaşlar, ben videonun açıklamalar kısmına kendi referans linkimi bırakıyorum. O linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Sign up bölümünde olacaksınız. Mailinizi ve şifrenizi girdikten sonra sign up diyeceksiniz. Daha sonra mailinize bir doğrulama kodu veya linki gelecekti. Onu da tamamladıktan sonra hesabınız açılıyor. Hesabıma giriş yaptığımda şimdi benim yapmam gereken bir kimlik doğrulaması var. Bunu yapmak için en sağ üstte gördüğünüz gibi bir tik butonu var. Buraya tıklıyorum. Hesabımın doğrulanmadığını söylüyor. Tamamlamam gereken iki tane adımın olacağını söylüyor. Hemen ilk kişisel bilgiler seçeneğine tıklıyorum.
İsim, soyisim, doğum tarihi ve adres. Son olarak da telefon numaramı girdikten sonra devam edeceğim. Sizler de buraları tamamlayın. Kişisel bilgilerimi girdim. Sıradaki aşamada yine kişisel olarak sizlere sorular soruyor. Onları da hızlıca doldurun. Anlamadığınız yerler olursa sallayabilirsiniz. Çok önemli bir yer değil. Bilgisayarınızda kamera varsa isterseniz bilgisayardan devam edip isterseniz de telefona geçebilirsiniz. Kimlik doğrulamasını tamamlamak için. Ben bilgisayardan devam edeceğim. Kimlik, ehliyet veya pasaportla bu doğrulamayı yapabiliyorsunuz. Ben kimliğimle yapacağım. Buradan devam ediyorum. Öncelikle kimliğimizin ön tarafını yükleyeceğiz. Hemen yükleyelim. Devam aşamalarını çekemedim. Kimliğimin daha sonrasında arka yüzünü ve bir de selfie doğrulaması yükledikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi profilim şu anda tamamen doğrulanmış durumda. Bu işlemi yapınca 5 dolarlık ödüle hak kazandım. Sıradaki 5 doları almak için buraya bir yatırım yapacağım. Bunun için sol taraftan My Wallet'a giriyorum. Buraya yatırım yapmak için kullanabileceğiniz, ucuz fee ödeyeceğiniz coinler Litecoin ve Stellar gibi duruyor şu an için. Ayrıca FTX borsasını kullanırsanız zaten herhangi bir yatırım ücreti ödemezsiniz. Ben buraya XLM yani Stellar yatıracağım. Bunun için cüzdan bölümünden Stellar'ın üstüne geliyorum. Daha üstten Deposit yani yatırma butonuna tıklıyorum. Bana bir yatırma adresi ve bir de Memo ID verdi. Ben daha önce Binance'dan XLM alımı yapmıştım. Ben Binance'dan çekim yapacağım. Daha önce bir XLM alımı yapmıştım. Hemen Binance'dan XLM'yi aratıp buradan çekme diyorum. Smart Valor borsasındaki adresi kopyalıyorum. Buradaki çekim adresine bunu yapıştırıyorum öncelikle. Daha sonra tekrar buraya gelip Memo ID'yi de kopyaladıktan sonra çekim için gerekli Memo ID bölümüne bunu da yapıştırıyorum. Tutar olarak ben yaklaşık 10 dolarlık almıştım. Hepsini yollayacağım. Burada minimum 40 tane XLM çekebiliyorsunuz. 40 tanesi de yaklaşık 6-7 dolar yapıyor. Başka borsalarda minimum tutar sağlayacak şekilde XLM, LTC gibi coinleri kullanıp çekim emrinizi verebilirsiniz. Yaklaşık 1 saat bekledim ancak yatırdığım para hala gelmedi. Ben diğer işlemleri param yatmış gibi size göstereceğim. Videonun açıklamalar kısmına veya yorumlara da param yattığı zaman ne kadar sürdüğünü yine tekrardan sizlere bildiririm. Şu an videonun aksamaması adına devam ediyorum. Paranız borsaya yattıktan sonra sol bölümden Exchange'e tıklayacaksınız. Biz daha az fee ücreti ödemek için borsanın Pro versiyonunu kullanacağız. Bunun için sağ üstte Take a Look diye bir buton var bakın. Buraya tıklayacağız. Buraya tıkladıktan sonra buraya hangi parayı yatırdıysanız, örnek vereyim XLM yatırdınız. Buradan XLM'yi aratıyorsunuz. XLM Bitcoin paritesine geldim. İşlemlerimde beklememek adına limiti market yaptım. Buradan öncelikle elimdekilerin tamamını sell diyerek satacağım. Daha sonrasında tekrar borsaya XLM olarak çekmek istediğim için buy bölümünden %100 ile tekrardan bir alım yapacağım. Bu bölümde bir kere al sat yaptığınız zaman yatırdığınız parayı tekrardan geri çekebilirsiniz. Bu parayı da buradan çekmek için tekrardan soldan cüzdana giriyorum. Ben buraya XLM yatırmıştım. Aşağıdan XLM'yi buldum.
Tabii şu anda yatırdığım para gelmediği için withdraw bölümü gözükmüyor. Sizin paranız buraya yattıktan sonra buradan withdrawal butonuna tıklayın. Herhangi param olduğu için şu anda sadece deposit butonu yer alıyor. Siz de burada withdraw butonu yer alır. Ona tıklayın. Sonrasında çekim yapmak istediğiniz borsadan, örneğin Binance'dan girip XLM'yi bulup yatırma deyin. Stellar'ın kendi ağı XLM ağı üzerinden yine öncelikle yatırma adresine, sonrasında Memo ID'ye girip miktarınızı fullledikten sonra borsadan çekimi verebilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra çok önemli bir aşama daha var. Bunu da mutlaka yapmamız lazım. İlk başta göstermiş olduğum sitede bir tane form var. Buranın linkini yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bakın burada biraz aşağı ineceksiniz. Üçüncü bölümde etkinliğe kaydolun isimli bir yer var. Buradan ben kayıt ola tıklıyorum. Benden e-mailimi istiyor. Hemen mailimi yazıp devam edeceğim. Bu aşamada bir tane kullanıcı adı oluşturun kendinize. Bunu da yazarak devam ettim. Şartları kabul ettim ve formu submit diyerek gönderiyorum. Şu anda resmi olarak bu airdrop'a katıldığımı bana bildirdi. Bu formu birden fazla dolduranlar diskalifiye edilir yazıyor aşağıda. Buna dikkat edin. Bu formu girin ve sadece bir kez doldurup çıkış yapın. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra kampanya ayın 31'inde bitecekmiş. Yani Haziran'ın ilk 4 gün içerisinde ödüllerin yansıyacağını düşünüyorum. Bana ödüller yansıyınca sizlere de payınızı o zaman vereceğim. Dediğim gibi bilgilerinizi görebiliyorum. Herhangi bir video kaydı almanıza gerek yok bu sefer. Ayrıca henüz katılmadıysanız yüklemiş olduğum son iki videoya da kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Bitcastle borsasıyla yine kayıt olup KYC yaptıktan sonra bir miktar Bitcoin yatırım yapıyoruz ve paramızı anında geri çekiyoruz. Bizlere güzel bir ödül veriyor. Blockbank borsasında da aynı şekilde bir hafta boyunca yatırımlı bir kampanya mevcut. Ödül için bekleyişimiz hala sürüyor. Kampanyalar devam ediyorken bunlardan da yararlanabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Video sizler için yararlı olduysa kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.